Zorunda kalıyorsunuz. Tıpkı bunun gibi cıvık etrafa yapışıyor. Dün çok komik <laughs> endoskopi laboratuvarına girdim. Uzman arkadaşların henüz daha acilden bir hasta yapıyorlar. İçeriye girer girmez dedim ki endoskopi yapıyorlar yukarıdan. Bu dedim alttan kanıyor.
Nasıl anladınız?
Hadi abi falan filan dediler bana. Çünkü kokusu bile biz gastroenterologlar için ben kakanın kokusunu duyduğumda bu üstten ya da alttan geliyor derim. Çünkü yukarıdan kanada, <laughs> hayır o <laughs> eğitimle onu öğreniyorsunuz <laughs> mutlaka. Mide asitiyle birleştiğinde ortaya çıkan bazı maddeler kokuyu da değiştiriyor. Rengi de katran gibi yapıyor, bunun gibi yapıyor. Halbuki mide asitiyle temas etmezse onun görüntüsü daha farklı oluyor. Vişne çürüğü gibi çıkartıyor. Yani koyu vişnenin ya da al kırmızısının nereden kanadığını bize göstermesi açısından önemi var. Onun için
Yani bağırsak sisteminin o ince bağırsağın belirli bir kısmı üstünden geliyorsa asitle birleştiği için şu şekilde simsiyah zifir gibi, katran
katran gibi oluyor.
Katran gibi.
gibi geliyor ve cıvık bir şekilde, yapışır bir şekilde geliyor. Eğer ve pis kokulu.
Ve pis kokulu.
Eğer alttan geliyorsa o zaman kan bozulmadan geliyor ve normal dışkının üstünde bulunan bir taze kan şeklinde gözüküyor.
Evet ama eğer kalın bağırsağın ilk kısımlarından geliyorsa kalın bağırsaktaki mikroplar bu sefer kanı sindiriyor. Ama onun da rengi vişne çürüğü gibi oluyor. Koyu vişne çürüğü gibi bir dışkılama size göstermiş gibi olmasın derler ama kalın bağırsağın başındaki bir kanserin belirtisi olabilir. Ama dışkının üzerine sürülmüş bir kanama, kırmızı renkteki bir kanama daha çok makata yakın olan yırtıklar, hemoroidler yahut da o bölgeyi tutan bir takım ülseratif kolit benzeri hastalıklar da olabilir.
O zaman biz şimdi şunlara dikkat edeceğiz. Çünkü dışkının üstünde kan gören herkes bir kere farkına varır. Yani kırmızı kanı görünce taze kanı farkına varır.
Evet.
İki tane şeye dikkat edeceğiz. Bir tanesi kanımız bir katran gibi, zift gibi simsiyah ve yumuşak etrafa bulaşır şekilde geliyorsa o zaman mutlaka üst taraftan bir kanama olabilir. Bunun için doktora hemen gitmek lazım. İkincisi de eğer gene dışkının üstünde vişne çürüğü renginde, değil mi, bir kanama varsa o zaman yine bizim kalın bağırsağımızla ilgili bir problem gösterebilir.
Tabii.
Yine hemen doktora gitmek lazım.
Doktora gitmem.
Yani bu iki durumda.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tabii ki bunu görmek için bakmak lazım. Bakmak için de acaba bir şey var mı? Bir ihtimal aramak lazım. Bir ağrı, sancı hissediliyor mu bu kanama esnasında vücutta?
Şimdi alafrangalarda bunu görebilmek klozetlerde mümkün. Alaturka'da göremeyebilirsiniz ama Geçen bir konuşmada da söylemiştim. Sonra bana arkadaşlarım çok açık konuşuyorsun Kadir dediler. Burada bir eğitim programı gibi burası.
Tabii ki mecburen biz söylemeyeceğiz, kim söyleyecek?
Hakikaten
Tabii.
insanlar çıkardığına dönüp şöyle bakmalı. Yani sifonu çekmeden evvel ya yarım gözle bakabilirsiniz, tam gözle bakabilirsiniz ama ne çıkardığınızı bir görmeniz lazım. Yani tabii çok detaylı incelemenize gerek yok. Ama ne çıkardım, rengi nasıldır? Çünkü kan varsa eğer klozetin suyuyla birlikte o kan biraz daha dağılır ve bir damla bile klozetin rengini tamamen kırmızıya boyayabilir. Hatta bu abartılı değerlendirmelere de neden oluyor. Bir leğen kustum diyor. Bir leğen kusamaz zaten. Neden? Çünkü kussa ölür. Ha, doktora bile yetişemez. Çünkü ortalama 5 litre kadar kanımız var. Yani bir leğeni doldurmak için de 3-4 litre kanamak lazım. Ama kan öyle bir madde ki sıvının içinde hemen pıhtılaşmadığı zaman dağılabiliyor. Düzgün bir şekilde dağılıyor ve bir damlayı klozete damlattığınızda bile klozet kıpkırmızı oluyor. Hemoroid kanamalarında mesela hasta geldiğinde bize der ki klozet dolusu kanıyorum. Halbuki olmaz. Kadınlar daha iyi bilir. Adet günlerinde pet kullanıyorlar. Yani klozet dolusu da kanamıyorlar.